Buyuruyor ki de ki Rabbim ilmimi arttır. Burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ilmini artırması istemesi Rabbimiz tarafından emrediliyor. Yani Allah'tan bir dua isteyeceğimiz zaman duamız şu olacak: Ya Rabbi ilmimi arttır. Bu da ilmin ne kadar şerefli olduğunu gösteriyor. Allahu Teala peygamberine ilmini arttırmasını istiyor. Zira bundan başka hiçbir şeyi fazla istemesi peygamberimize emredilmemiş. Yani Efendimiz şöyle dememiş: Ya Rabbi bana altın, mal, mülk, hanım, ev, eşya, saltanat gibi bir şey istetmemiş. Efendimizin istediği şu: Ya Rabbi ilmimi arttır diye Rabbimiz Efendimiz'e dua etmesini istiyor. Ve şöyle Zümer suresindeki 9. ayet-i kerime diyor ki, de ki hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Bu olumsuz bir soru. Yani olmaz. Bilen ve bilmeyen bir olur mu? Olmaz. Evet, illaki bilenin bir üstünlüğü, bilenin bir üst tabakası, seviyesi olması gerekiyor. İşte Rabbimiz de burada buna değiniyor. Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Olmaz. Allah sizden inananları ve kendilerine ilim verilenleri dereceler ile yükseltmiştir. Yani Allahu Teala birine bir ilim vermişse, biri de o ilmi almamış ise derece anlamında da ne yapıyor? Yükseltsin. Allah müminleri yükseltir. Alimlere ise özel makamlar verir. Tekrar ediyorum. Allah kafirden mümin ayırır. Mümini yükseltir. Ama alimler, o müminlerin içerisindeki ilim sahibi olan insanlara ise Allah Azze ve Celle özel makamlar verir. Hani deriz ya, işte hoca olsun, şahıs olsun, kim olsun olsun, ben senin hocalığına saygı duyuyorum. Adamın şahsiyeti bozuk olabilir, kimliği bozuk olabilir, ahlakı bozuk olabilir. Ama kafasında ilimler almış. Ben senin o kafandaki ilme saygı gösteriyorum diyoruz ya, toplum olarak hocalara, alimlere hürmetimiz, saygımız işte bu ayetlerden geliyor. De ki hiç bilenler ile bilmeyenler bir olur mu? İşte Allahu Teala alimlere özel makam tahsis etmiştir. Çünkü onlar ilim tahsis ettiler, kendileri de faydalandılar. O ilimden kendileri faydalandığı gibi başkalarını da faydalandırdılar. Onun için onların makamları âlidir, onların makamları özeldir. Allah'tan kulları içinde ancak Alimler korkarlar. Allah'tan kim korkarlar? Allah'ı hakkıyla bilenler, tanıyanlar ondan hakkıyla korkarlar. Şöyle sokağa çıkın, bakıyorsun mesela siz erkenden gelmişsiniz, camiyi doldurmuşsunuz. Neden? Birincisi Allah'ı seviyorsunuz, ikincisi Allah emrettiği için, üçüncüsü Allah'tan korktuğunuz için buradasınız. Başka bir amacımız yok. <clears throat> Para vermedik yine gelin burada oturun diye. Versek yine gelmezsiniz. Herkes işinde gücünde. Ama bugün cuma olduğu için, özel bir gün olduğu için geldiniz, oturdunuz, sohbet, muhabbet, tesbihat, zikir ile meşgulsünüz, Kur'an ile meşgulsünüz. İşte Allah'tan hakkıyla korkanlar, Allah'ı hakkıyla tanıyanlar ve onu sevenlerdir. Ve bu anlamda Allah'tan hakkıyla korkanlar alimlerdir. Neden? Çünkü hakkıyla Allah'ı tanıyanlar ilim sahibi olan insanlardır. Sağlam iman ve gerçek Allah korkusu ancak alimlerde olur. Sağlam iman ve hakiki Allah korkusu ancak alimlerde olur. Yani hakkıyla Allah'ı bilenlerde olur. Çünkü onların ilimleri onlara Allah'ın sonsuz kudretini ve bitmez tükenmez lütfunu hem öğretmiştir hem de göstermiştir. İşte alimler bizim için çok ama çok önemli olduğunu biz buradan anlıyoruz. Onun için alimlere hürmet göstermek Rabbimizin bize tabiri caizse beyanı. Onun için onlara Allahu Teala hürmet gösteriyor ise Rabbimiz hürmet gösteriyor alimlere. Mesela alim Allah'ın diğer bir ismidir. Hiçbir kuluna böyle bir şeref vermemiştir. Ama El-Alim, çok iyi bilen, her şeyi detaylı bir şekilde bilen Allah'ın ismidir. Bu ismi Allahu Teala ilim sahibi olan, Allah'tan hakkıyla korkan kişilere de ne yapmıştır? Vermiştir. Onun için El-Alim ismi Allah'ın ismidir. Allah'ın ismi olduğu gibi kullarının içerisindeki ilim sahibi olan insanlara da bu ismi, bu şerefi Rabbimiz vermiştir. Şöyle buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Allah kime <clears throat> hayır murad eder ise onu dinde fakih kılar. Allahu Teala kime hayır murad ederse onu dinde fakih kılar. Yani ne demek o? Ona dinin ahkam ve talimatını öğretir ve anlayışını artırır.
Fıkıh, lügatta ince anlayış demektir. Hadisten çıkan ilim ise şudur: İlmin fazileti ve ilme bütün hayırların toplamı ve Allah'ın tevfik ve rızasının adı olduğu. Onun için ilim bizim için tükenmez bir denizdir, bir okyanustur. Onun için elimizden geldiği kadarıyla bir biliyorsanız iki öğrenin, iki biliyorsanız üç öğrenin ama hiçbir zaman için öğrenmemezlik yapmamamız gerekir bu anlamda. İbn Mesud radıyallahu anh'tan yine Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuştur. Ancak iki kimseye iki kimse kıskanılır. Mesela haset edilir, kıskanılır. Böyle normalde hiç kimse şu dünya üzerinde kıskanılmaz. Haset edilmez kimseye. Mesela şöyle düşünün. Çocuklar, şşt, çocuklar, şşt, şöyle bak bak bana bak. Şşt, çocuklar, lan buraya bak lan. Bakın. Gelin böyle. Ön tarafa gelin böyle canlarım. Gelin böyle hadi bakayım. Karnenizi de aldınız bakayım siz değil mi? Ön tarafa gelin. Heh. Şimdi iki kişiye haset edilir. Normalde şu yeryüzünde hiç kimseye haset edilmez. Kıskanılmaz kimse. Kimisi yakışıklıdır, adam gider kıskanır. Yasak, kıskanılmaz. Kiminin malı çoktur, zengindir, haset eder. Haset edilmez. Hiç kimseye şu dünya malı üzerinde Allah ne vermiş ise hiç kimseye kıskanılmaz, hiç kimseye haset edilmez. Yalnız şu iki kimseye haset ediniz buyuruyor. İki kişi. Kim bunlar? Birincisi ilim elde etmiş kişi. Allah yolunda da bu ilmi hem kendisi için faydalı hem de bir başkası için insanlara bu ilmi öğretiyor. İşte diyor bunu haset edin. Edin ki siz de ilim öğrenin. Bu kişiyi haset edin. Bu kişiyi kıskanın. Bu kişiyi çekememezlik yapın. Anlaşıldı mı? Onun için ilim sahibi olan insanı haset edilir. İkincisi, şöyle bir düşünün. İkincisi ne olabilir? İkincisi şu, zengin bir adam. Az önce dedik zenginlik kıskanılmaması lazım. Ama buradaki mevzu şu, zengin bir adama Allahu Teala mal vermiş, mülk vermiş, zengin olmuş. Bu adam da malını, mülkünü Allah yolunda tasadduk ediyor. İşte bu adama hayranlık duyacaksınız. Bu adamı kıskanacaksınız. Bu adama haset edeceksiniz buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bunun dışında hiç kimseye ne güzelliğinden dolayı, ne çirkinliğinden dolayı, ne malından, ne mülkünden dolayı haset edilmez, çekiştirilmez.
Kıskanılmaz. İşte sadece şu iki kişi. Birincisi ilim sahibi ama bu ilmini Allah yolunda anlatan ve öğreten. İkincisi malı, mülkü, serveti var ve bu malını, mülkünü yine Allah yolunda ne yapan? Dağıtan kişiye haset ediniz buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Burada ne var? Birincisi ilim istemeye, yani alim olmaya, bir şeyler öğrenmeye bir teşvik var burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bunu öğreneceksin. En önemlisi ne? Birincisi ilmi öğreneceksin. İkincisi öğrendiğin ile amel edeceksin ve bunu birilerine de aktarıp öğretmen gerekir. Yoksa Allah muhafazana ilmi öğrendin, ben bilirim başka kimseye öğretmem. İşte bu hammallıktır. Hani çok affedersin, merkep yükü yükler, deh dersin gider ya, bu böyle bir şeydir. Allah muhafazana ben ilim sahibiyim, örnek veriyorum, ben ilmi öğrenmişim, size hiçbir şey anlatmıyorum. Burada cuma namazına geliyorsunuz, oturuyorsunuz, geri gidiyorsunuz. İşte ben hammallık yapıyorum. Tam tersi cehenneme odun götürüyorum ben. Kendi namıma. Onun için herkes, kendimden örnek verdim, şimdi sizde sıra. Herkes ne biliyor ise en başta çocuklarına, ailesine, sülalesine, komşusuna, nazına geçtiği herkese karınca kararınca oturup öğretmesi, anlatması gerekir. Oturduk, muhabbet ediyoruz. Dostlarımız geldi, arkadaşlarımız geldi, çay içiyoruz evde, sohbet ediyoruz, şakalaşıyoruz. Veya biraz daha genişleteyim. Belki abes olacak, kahvede arkadaşlarla oturuyorlar. Kimisi okey oynuyor, kimisi orada muhabbet ediyor, çay içiyor. Ortamı genişletin, hiç fark etmez. Nere olursa olsun gibi. Veya bir öğretmen, bir antrenör bir ders veriyor talebelerine, oradasın. İşte herkes bildiğini oradaki o insana aktarması gerekir. Karınca kararınca, nazınız neye geçiyorsa. Hep dünyalık namına bir şey konuşmayacaksınız. Mesela Efendimiz ne diyor Aleyhisselatü Vesselam? Diyor ki bir mecliste bir insanlar oturur da dünyalık kelam konuşur ve o dünyalık kelamın içerisinde Allah ve Resulü olmasa o ortam boş bir ortamdır. Muhakkak çevireceksiniz lafı, evireceksiniz lafı. Futbolsa futbolu değiştireceksiniz, dizi ise diziyi değiştireceksiniz. Neyse o muhabbet Allah'a bağlayacaksınız, peygambere bağlayacaksınız, namaza bağlayacaksınız, emir ve yasaklara bağlayacaksınız. Yoksa o şekilde o ortamdan kalktın, o ortamın günahı sana yeter. Gıybet ettin, dedikodu ettin, laf ettin, şunu çekiştirdin, bunu çekiştirdin. Bir tane Allah sözü geçmedi. Yazık. Böyle bir ortamı Allahu Teala kınıyor, istemiyor. Onun için ne dedik? <clears throat> İki kişiye haset edilecek. Birincisi ilim sahibi. İlim sahibi nasıl olacak? Öğrenecek, öğrendiğini uygulayacak. Yani mesela adama anlatıyorsun, namazdan bahsediyorsun. Oo, senden daha iyi hoca. Çok iyi biliyor namaz kılmayı.
Eline su dökemiyorsun. Öyle bilgili bir adam. Namaz kılıyor musun peki? Hayır, kılmıyorum. Vay be, şeytan da çok iyi biliyordu ha. Şeytan en iyi bilendi, en iyi alimdi değil mi? Eline su dökemiyorlardı ama kibri, bilinçliliği, bilgisi onu cehennemin en alt derecesine götürdü. Bileceksen uygulamaya katacaksın. Biliyorum ben hocam, anlatmana gerek yok. Şeytan da biliyordu dostum. Ama o cehenneme gitti. Sen de onun gibi olmayasın Allah muhafazasına. Hatırlatacağız arkadaşlar. Muhakkak ne biliyor isek o insanlara bunu anlatacağız. Cevap geliyor şimdi. Anlattık. İşte namaz dedik, oruç dedik. Sonra adam şunu sorup da böyle tökezlemeyin. Peki sen kılıyor musun bana bunları anlatıyorsun? Yok. İşte dedik ya, biliyorsan hemen uygulamaya koyacaksın. Sen de yapacaksın ki <clears throat> adam sana şunu sorduğunda sen yapıyor musun dediğinde hayır deme. Evet ben de yapıyorum veya zaten o adam biliyordur senin yaptığını, en azından sana çelme takıp da düşürmesin. Anlattıkların boşa gitmesin. Onun için ilim sahibi öğrenecek, öğrendiğiyle amel edecek. Amel ettikten sonra namazını, orucunu, Allah'ın emir ve yasaklarını yaptıktan sonra da ne yapacak bunu? Birilerine anlatacak. Dostlarına, akrabalarına, evlatlarına ne yapacak? Bu anlamda anlatması, öğretmesi bu anlamda gerekir. İkincisi neydi? Gıpta edilecek olan kişi? Zengin kişi. Zengin kişiye gıpta edeceğiz ama nasıl bir zengin? Adamın zenginliği dillere destan ama kimseye zırnık koklatmıyor. Cimri. Şöyle de düşünelim. Adam zengin, hiçbir hayır kurumuna hayır yapmıyor. Adam zengin, çocuklarına hiçbir şey harcatmıyor, harcamıyor. Sadece hammallığını yapıyor bu dünyanın. Böyle bir zenginliği zaten Allahu Teala sevmemiş, yermiş. Nasıl bir zenginlik istiyor Allahu Teala? Nasıl bir zenginliğe hayran kalmamızı istiyor? <clears throat> Diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, zengin ama şöyle, Allah buna vermiş ve bu malı Allah yolunda sabah akşam infak ediyor. İşte bu adama gıpta edin. Bu adamı haset edin, bu adamı haset edin, bu adamı çekiştirin. Ne kadar güzel bir adam ya. Helal olsun ya. Allah'ın verdiği malı yine Allah yolunda feda ediyor. Helal olsun. Zaten böyle deriz. Rabbim bize zenginlik verecekse böyle bir zenginlik versin. Yoksa hammallığını yapacaksan, cimrilik edeceksen, kimseye koklatmayacaksan vallahi o bizim Allah muhafazanın ateşimiz olur. Hatta adam vakti geliyor, Ramazan ayı geliyor, bir erzak, bir koli dahi vermiyor. Bırak onu, farz olan zekatını vermiyor. Hani diyoruz ya, şu ülkenin zenginleri zekatlarını verseler fakirler ihya olur.
Gerçekten fakirler ihya olur. Ama ne yazık ki bu zenginler zekatlarını vermiyorlar. Zekatlarını vermediklerinden dolayı yarın mahşere vardığında ne diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Ey zenginler! Vermemiş olduğunuz zekatlarınızın sebebiyle o malınız yarın sizin boynunuza bir yılan olarak geçirilecektir. Eyvah, keşke. Keşke de zengin olmasaydım diyecek belki o adam. Keşke dünyadayken işte futbola sponsor olmuş, bilmem bir televizyon programına sponsor olmuş, bilmem şuraya sponsor olmuş, belediyeye sponsor olmuş, bir camiye sponsor olmamış. Mesela yaz Kur'an kurslarımız geliyor. Hemen çocuklara Allah razı olsun Furkan Bakkal, Ömer abi reklamını yapalım. Hemen oradan çitoslarını ayarlamış, meyve sularını çocuklarını ayarlamış. Hocam dedi bir de top kek ayarlayayım dedi. Allah razı olsun. Bak daha bir hafta var Kur'an kursunun başlamasına. Adam hemen çocuklarımızı düşünüyor. Ne güzel. Böyle bir mal, böyle bir mülk olması lazım işte bize. Böyle bir zengin, böyle bir anlayış. İşte sen her yere sponsor oluyorsun ama Allah'ın dinine sponsor olmaktan utanıyorsun, çekiniyorsun. Vallahi Allahu Teala kusura bakma ama yani bu zenginliği bunun için vermemişti. Maça, futbola, oraya, buraya, açık, saçık her yere sponsor olacaksın ve geleceğim bir medresede hafızlık yapan, medresede Arapça öğrenen ilim talebelerine sponsor olmayacaksın. Ayda 250 TL. Bir hafızın sponsorluğu. Ayda 250 TL. 250 TL ayda bir tane çocuğa veriyorsun ve her ay senin namına adam Kur'an okuyor, hafız oluyor. Böyle bir güzel sponsorluk varken gidip de başka bir yerlere sponsor olmanın bir anlamı ya da bir aidat vermenin bir anlamı yok. Evet, ben şöyle düşündüm. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın sponsorluğuna bakın. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye hicret etmiş, bir mescit yapacak, bir kendine ev yapacak. <clears throat> Soruyor, işte benim devem nereye çökerse oraya diyor bir mescit ve bir ev yapacağız. Deveyi bırakıyorlar. Devenin yularını Cebrail aleyhisselam tutuyor. İki tane garip kuraba yetim kimsenin arsasına deve çöküyor. Hemen onlar bura kimin dediklerinde ya Resulallah şunların iki tane yetim çocuğun diyorlar. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o çocukları çağırtırıyor. Çocuklar geliyor. Diyor ki ya Resulallah diyor bu bizden bağış olsun. Diyor hayır. Yetimsiniz. Yetimin malı yenir mi? Yetimin <clears throat> garip kurabanın malına göz dikilir mi? Hayır diyor. Ne kadar bunun bedeli? Diyelim ki ne bizim Türk parasıyla 50 bin lira. Ebu Bekir gel radıyallahu anh. Geliyor diyor buranın parasını sen ver diyor. Bakın şimdi biraz daha genişleteceğim. O paranın kıymetinin değerini size anlatayım. Hazreti Ebu Bekir o Türk parasıyla anlatayım. 50 bin lirayı verdi.
Ta o günden bugüne kaç milyar insan orada namaz kılıyor ve hala da kılacak değil mi? Ben gittim kıldım elhamdülillah. Nice dünyanın dört bir yanından gelen Müslümanlara orada ev sahipliği yapıyor. Her bir namaz kılan, dua eden, Kur'an okuyan artık orada Allah için neler yapıyorlarsa, gözyaşı döken, ilim tahsil edenlerin sevabından bir tane kime gidiyor? Hazreti Ebubekir'e. Şöyle hemen güncelleyeyim anlayasınız. Şimdi bütün dünyanın en büyük patronları, en büyük zenginler deseler ki ya oranın arsasını bize satın. Satarlar mı? Değeri, kıymeti yok ya böyle bir arsanın. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kabri şerifini, Mescidi Nebevi sat deseler, Amerika'nın, Çin'in, Rusya'nın bilmem en zenginler gelse sat deseler satarlar mı? Satamaz. Çünkü değeri yok ya. Yani değersiz. Bu dünyanın en güzel merkezlerinden bir tanesi Kabe'de, bir tanesi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Mescid-i Nebevisi'dir. Böyle bir yer ya. Şimdi bir yerde medrese kurulacak, arsa alınacak. Para lazım, para. Veya bir Kur'an kursu yapılacak, para lazım. Hemen oraya 20 lira gönderin, 50 lira gönderin, 100, neye gücünüz yetiyorsa. Niye? Çünkü orada yapılacak ibadetler, ilimler, hafızların Kur'an'ının bütün sevapları size gelecek. 50 tane hafız bu sene hafız oldu. <clears throat> 50 tane hafızın sevabı size. Yıllar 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 sonra on binler, milyonlar, milyarlar belki hafızlar çıkacak. İlim talebeler çıkacak. Hemen oraya, bu gibi yerlere asla ama asla es geçmeyin. Yani Hazreti Ebu Bekir'den çıktım ki anlayasınız diye, böyle bir Kur'an kursu hafızlara veya medreselere yardım denildiği zaman asla ama asla ihmal etmeyin. Karınca kararınca 1 lira ver, 100 lira ver, 50 lira, neye gücün yetiyorsa ufak deme, büyük deme ver. Ama kim için? Allah için vermemiz gerekir. İşte asıl gıpta edilecek zenginlik işte bu zenginlik olduğunu da unutmamamız gerekiyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizlere bunları söylüyor. Elimizden geldiği kadarıyla ne yapmamız lazım? Şu dinimiz adına, Allah adına hayırlı işler, hayırlı amellerde bulunmamız bu anlamda gerekir. Yoksa bu dünyanın malı, mülkü gelip geçiyor. Hiç kimse bu dünyada kalmayacak. Hiç kimse bu dünyanın sefasını çekmeyecek. Hem sefası olacak hem de cefası olacak ki bu imtihanın anlamı olsun. Şimdi gelelim asıl mevzumuza. Okullar bitti değil mi? Bugün itibariyle çocuklarımız karnelerini aldılar. Benim her zaman evlatlara bakış açım şu. Sizin de inşallah gençler, sizin de bakış açınız şu. Bana bir evlat müjdelendiğinde, çocuğun olacak diye bir müjdeli haber verdiğinde benim müjdem şu.
Allah'ın dinine bir nefer katacağım. Allah'ın dini için mücadele edecek bir evlat Allah bana bahşetti. Şöyle düşünün hepiniz kendi evlatlarınız üzerinden. Evladınız oldu, evet doktor oldu, hakim oldu, başbakan oldu, cumhurbaşkanı oldu, dünyalık namına en üst rütbe neyse o oldu diyelim ki. Ama Allah'tan bir haber, namazdan bir haber, dinden, İslam'dan bir haber. Böyle bir evlat Allah istemiyor. Hem dünya işleriyle hem de ahiret işlerini bir arada götürecek. Ebu Bekir radıyallahu anh gibi, Hazreti Ömer gibi, Hazreti Ali gibi, Fatih Sultan Mehmet Han gibi hem hafız hem de İstanbul'u fethetmiş hem de koskocaman bir padişah. <clears throat> Bunlar gibi işte biz de evlatlarımızı bu amaç uğrunda hem dünyalık hem de ahiretlik anlamında. Şöyle düşünüyoruz hemen. Ben evladımı yetiştirdim ama evladım mahşer gününde cehenneme gitti, ben cennete gittim. Bir anlamı var mı? Veya tam tersi, evladım cennette, ben cehennemdeyim. Ben bu dünyada evlat hasreti çekiyorum. Çocuk hasreti çekiyorum. Ve Allahu Teala bana bunu ücretsiz vermiş. O ayrı bir dünyada cehennemde, ben ayrı bir cennetteyim. Hayır. Ben bu dünyada nasıl evladım ile, ailem ile, eşim ile beraber huzurlu isem öte tarafa gittiğimde de cennete gitmem lazım. Huzurlu olmam lazım. Bu dünyada evladımın geleceğini nasıl düşünüyorsam, en güzel okullarda, en güzel üniversitelerde, en güzel hocalarda okutuyorsam bu dünyanın güzelliğini öte tarafta da tatmam lazım. Onun için siz evlatlara bakış açınız şu olsun. Bu dünyada nasıl huzurlu olmasını, mutlu olmasını, geleceğinin güzel olmasını istiyorsanız öte tarafta da evladınızın, evladınız ile karınız veya kocanız diyelim hep beraber cennette ailecek girmemiz gerekir. Girmediğimiz zaman sen cennettesin, evladın veya hanımın cehennemde, böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey ben düşünemiyorum. Onun için evlada bakış açımız o çok güzel ya, erkek, kız fark etmez. Ayrım yok ama hep beraber cennete gidebileceğimiz bir huzurlu yuva yetiştirmemiz gerekir. Bakış açımız inşallah bizim her anlamda böyle olması gerekir. Adamın bir tanesi, bir fıkra anlatayım inşallah ortam biraz farklılaşsın. Adamın bir tanesi köyde tavuğun altına yumurtaları katıyor, civciv çıksın diye 2-3 tane de şey var orada. 2-3 tane de o civcivlerin içerisinde ördek yumurtası var. Diyor tamam diyor, bu da kalsın diyor, bir şey olmaz diyor. Neyse civcivler 40 gün sonra çıkıyor. Ördek de çıkıyor işte anne böyle tavuk nasıl yem yenileceğini, nasıl gagalanacağını her şeyi öğretiyor. Bir su görüyorlar. Tavuklar, civcivler tavuk annenin yanında, bir bakıyor ördekler suyun içerisine dalmış. Allah Allah diyor ya, size bunu kim öğretti? Nereye gidiyorsunuz? Gelin bak burada kardeşleriniz burada diyor.
Anlatamıyor. Neden? Şimdi evlatlarımıza bağlayalım bunu. Nedeni şu.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Bir bakıyorsun evlatlarımızda kötü kötü alışkanlıklar var. Neden?
Allahu
Çünkü televizyondan, çünkü internetten kötü kötü şeyler izlemişler.
Ekber,
Onun içerisinde zihninde yer etmiş. Çocuğumuz farklı davranıyor, evlatlarımız bize farklı davranıyor.
Allahu Ekber.
Onun için evlatlarımızı güzel bir şekilde yetiştirip terbiye etmemiz bizim elimizde. Rabbim İslam adına, Kur'an adına güzel evlatlar yetiştirmeyi cümlemize nasip eylesin inşallah.
Eşhedü en la ilahe illallah.